Bugünkü videomuz abi tırda yumurta kırmaya bile vaktim olmuyor. Sen ne ara bu kadar yemek yapıyorsun diyen ve soluğu McDonald's'ta burger'da alan tembel kardeşlerime gelsin. 3 tane yumurtadan hallice patatesimizi güzelce soyup ince ince doğruyoruz. Ardından tavamıza biraz zeytinyağı, biraz da tereyağı koyduktan sonra C vitamini açısından oldukça zengin olan yeşil biberimizi ince ince kıyıyoruz. Patateslerimizi kızgın tavamıza atıp tek elle artistik bir şekilde 3 tane yumurtayı bir tabağa kırdıktan sonra biberleri patateslerin yanına gönderiyoruz. Yumurtamıza biraz pul biber, karabiber ve tuz ekip güzelce çırpıyoruz. Kilo alıyorum, ekmeksiz karnım doysun diyorsan bundan daha güzel bir öğün olmaz herhalde. Çeyrek altın kıvamında kızaran patateslerimizin üzerine yumurtalarımızı yavaş yavaş döküyoruz. En son maydanoz ve rendelenmiş kaşar peyniriyle bitiriyoruz. Gurbet elde geçmez ele karademlik çayı, bir kettle'da kaynat suyu iç sallama çayı. Yaz bunu bir kenara. Sen de gurbet eldeysen bir gün lazım olur sana da. Yanına 3-5 zeytin, biraz peynir, yarım domates doğrayıp hem doğrama tahtamız hem yemek soframıza aldığımız enfes patatesli omletimizi daha fazla bulaşık çıkarmadan tadıma geçiyoruz. Yumurta kıramayan bir arkadaşın varsa ne yapacağını biliyorsun artık.